There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's you. Love, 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 love.
Teknocenter'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Haziran. Bugün size RAM takmayı göstereceğim. Söküp takmayı. Videonun altına yazmayın RAM takmayı da bizden sizden mi öğreneceğiz falan filan diye. Bunu bilmeyenler var. Kasasının içini açmamış olanlar bile var da yani. E siz biliyorsunuz diye herkes bilmek zorunda değil. Bunu çok yaşadım daha önce, ondan söylüyorum. RAM şu. Bu RAM. Bu kaç gigabaytı? dört olması lazım. Bu benim kasam. dört gigabayt olması lazım bu da. Bu RAM takması çok kolay. Ondan önce söyleyeyim. iki tane RAM'iniz varsa ya da bir daha RAM ekleyeceğim ben diyorsanız, yani iki gigabayt dört gigabayt yapacağım diyorsanız, şu bin altı yüz yazıyor mesela bunda. Bu frekansa dikkat edin. Sonunda yazar çoğunun. sekiz yüz, sekiz yüz altmış altı, bin altı yüz, bin sekiz yüzdü galiba, öyle gidiyor olması lazım. Ee, bu frekanslar uyuşmadığı zaman RAM'ler birbiriyle köprü kurmaz. Köprü kurmazlarsa da iki gigabayt RAM yine iki gigabayt olur. Diğerini görmez. Ee, bunu söyledikten sonra RAM nasıl takılır ona geçelim. Ee, RAM bu kısa kısım, uzun kısım, ona bakın. Şu şekil koyduğunuz zaman şöyle dengeli olarak bastırdığınız zaman zaten otomatikman kapanıyor ya da siz elinizle kapatın. Bu şekilde taktığınız zaman RAM takılmış olur. Bu kadar yani, böyle bir şey. Çok zor bir şey değil. Anakarta. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.